Değerler Eğitimi Öyküleri. Dürüst Rüzgar. Rüzgar, sevimli mi sevimli, minik bir arabaydı. Okula gidip gelirken arkadaşlarıyla şakalaşmayı, yarış yapmayı çok severdi. Annesi ona her zaman yavaş gitmesini, dikkatli olmasını tembihlerdi. Ama o bazen bu uyarıları unutur, arkadaşlarını geçmek için biraz fazla hızlanırdı. Annesi Rüzgar'ın peşinde nefes nefese kalırdı. Yaptığının tehlikeli olduğunu ona tekrar tekrar hatırlatırdı. Rüzgar okulda da bazen tehlikeleri unutup hızlanır ve sağa sola çarpardı. Hemşire araba yara bantlarını yapıştırırken bir yandan da Rüzgar'ı uyarırdı. Dikkatli olmazsan bu yara bantlarından daha büyük sargılar gerekebilir. Düşünsene bir yerin kırılsa uzun zaman okula bile gelemezsin. Evde canın sıkılır, derslerinden ve arkadaşlarından uzak kalırsın. Akşam yara bantlarını gördüğünde annesi de hemşire arabayla aynı şeyleri söylerdi. Günlerden bir gün Rüzgar yine okulda vın vın diye sağa sola gidiyordu. Tam ders zili çalmıştı ki ileride kum tepeciklerini gördü. Arkadaşları sınıfa dönerken o hızla tepeciklere doğru gitmeye başladı. Fakat o kadar hızlandı ki fren yapıp durabilmek için artık çok geçti. Tepeciğe çarpmamak için telaşla yana yattı. Ama o da ne? Yana yatınca kenardaki okul levhası kırılıverdi. Hem canı acıyordu hem de öğretmenine kırık levhayı nasıl açıklayacağını düşünüyordu. Aslında etrafta kimse yoktu. Herkes derse girmişti. Kimse levhayı onun kırdığını görmemişti. Yaptığı bu hatadan kimseye bahsetmese ne olurdu ki? Düşünceli düşünceli sınıfa doğru ilerlemeye başladı. Ne yapmalıydı? Sonunda derin bir nefes aldı. Gerçekleri anlatmak en iyisiydi. Sonucu ne olursa olsun dürüst olmalıydı. Öğretmenine olanları anlattı. Birlikte müdüre gittiler. Rüzgar her şey için özür diledi. Müdür, "Aileni aramak zorundayım," dedi. Ancak bir yandan da Rüzgar'a dürüst davranıp olanları anlattığı için teşekkür etti. Sonra da kendisini ve başkalarını tehlikeye atacak davranışlardan uzak durması gerektiğini hatırlattı. Eğer levha yerine kum yığınına çarpsaydı, kendisi de zarar görebilirdi. Rüzgar'ın ailesi okula gelip müdürle görüştü. Rüzgar'a bir şey olmadığı için şükrediyorlardı. Rüzgar o güne kadar herkesin neden kendisini bu konuda uyarıp durduğunu anlamıştı. Ailesine tehlikelerden uzak duracağına dair söz verdi. O günden sonra oyun oynarken daha dikkatli davrandı.